Esaret 311. Bölüm Fragman Analiz. Hira konuşulması gereken kişinin o olmadığını söyleyecektir. Orhun ise Tarık'a senin burada ne işin var diye sorunca Hira Tarık Bey sadece benimle konuşmak için gelmiş diyemeden Orhun gözleriyle susturacaktır. Annesi ise Hira söyle haddini bilsin diyecektir. Hira Orhun'a sen de annenin bir zamanlar sana davrandığı gibi davranıyorsun diyecektir. Kenan ise Nurşan'a el uzatanları dövecektir. Annesi Hira'ya hadsizliklerine bir yenisini daha ekledin, doğrusu hiç şaşırmadım diyecektir. Bu konunun kapanmasını umacaktır. Ama Hira Ali bu haldeyken kapanamaz diyecektir. Ben de Ali için doğru bildiğimi yapıyorum diye anlatacaktır. Neva ise hadsiz diyerek içinden geçeni söyleyecektir.